Bu videonun ilhamı üniversiteye hazırlanan yeğenlerim Yekta ve Cemil'dir. İkisine de beni düşünmeye zorladıkları için buradan teşekkür ederim. İkisiyle de geçen terasta konuşuyorduk ki bana üniversite okumayı kötülediler. Hatta korsan taksi kullanmayı mühendis olmaya yeğ gördüklerini söylediler. Çünkü yeni mezun bir mühendis asgari ücretle çalışmaya başlarken bir korsan taksi sürücüsü ayda 7000 TL kazanıyordu. Onlar bu durumda neden okusunlardı ki? Bu arada yeğenlerimden biri bütün yaz bir iş yerinde çırak olarak asgari ücretle çalıştı ve bana dedi ki ben bu yaşımda 3000 lira maaş alıyorsam neden üniversite okuyayım? Neden direkt çalışma hayatına girmeyeyim ki? Biz bu ülkede gençliğimizi yaşayamıyoruz. Ülke bu durumdayken üniversite okumak mantıklı mı? Zaten çok fazla üniversitede işsiz var. O zaman okumanın mantığı ne? Dünya nereye gidiyor? Duyduklarıma inanamayarak sizin kapınızı çaldım. Instagram'da ufak bir anket yaptım. Yeni dünya düzeninde üniversite okumak mantıklı mı diye sordum. Oy kullananların %66'sı üniversite okumanın mantıksız olduğunu söyleyince gerçekten çok şaşırdım. Ama çaktırmadım. Mantıksız oyu kullananların nedenlerini de yazmalarını istediğim bir soru kutucuğu bıraktım. Oturdum, araştırdım, düşündüm. Üniversite neydi? Ne işe yarardı? Meslek neydi? İş neydi? Ve sonuç olarak kendimi bu videoyu çekerken buldum. Ama öncesinde bir de bir yabancıya sorduk. Bakalım o bu konu hakkında ne düşünüyor?
Welcome to the idea of Ecnebi with Cambly.
I am Başak.
Başak, nice to meet you, Başak. I am Kevin.
Nice to meet you too.
Yeah.
Do you think it makes sense to study at university in New World Order?
It is a difficult question to answer. I almost want to say when I was a child, my parents were, you need to study, you need to study. We all got drilled into our minds that studying is really important. I have, however, met some people who only have high school as a degree or qualification who are very successful in their careers. So it depends on the person. I would say if it's someone who wants to become a lawyer, someone who wants to be a doctor, an engineer, yes, absolutely. It is necessary to study those things. I don't think I would want a doctor to operate me who has not studied. <laughs> So, however, there are other businesses out there, especially e-commerce businesses, online businesses that I don't think require any real special skills. So yeah, I'd say it depends, but I still do feel that studying is important. Knowledge is power.
Yes.
Power, you can actually do anything. So my answer to that, I still think studying is important.
Değişen dünyayı anlamanın ve uyum sağlamanın ilk şartı üniversiteye gitmek mi? Orasını bilmiyorum ama kesinlikle İngilizce öğrenmek olduğunu biliyorum. Cambly'yi biliyorsunuz artık. Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle İngilizce pratik yaptığınız online bir eğitim platformu. Cambly'de büyük okula dönüş kampanyası başladı. Yeni eğitim dönemine özel %55'te indirim var şu anda.
Eğer almadan önce bir deneme dersi yapmak isterseniz 55basak koduyla 10 dakika ücretsiz deneyebilirsiniz. Detayları videonun açıklama kısmına bıraktım. Tahmin edersiniz ki üniversiteyi neden mantıksız buluyorsunuz diye sorduğum insanların çoğunluğu üniversite bitirmenin maddi olarak bir karşılığı olmadığını, iş bulamadıklarını yazmışlardı ve haklıydılar. Ben de doktor, mühendis, öğretmen olsam işimi rahatça yapabilmem, üretebilmem için ekonomik özgürlük isterim. Ama bu hikayeye kendi ülkemiz üzerinden bakmalı, en basitinden üniversitenin tanımını yaparak başlamalı ve eğer bu tanımdan memnun değilsek de üniversitenin tanımını kökten değiştirmeliyiz. Üniversite aslında en üst seviyede eğitim verilen, araştırma yapılan ve bilgi verilen kurumdur. Sözlük anlamı aşağı yukarı budur. Bakın tanımının içinde size iş bulur, sizi zengin eder, meslek lisesi mezunlarını alt edersiniz demiyor. Üniversiteler bir ülke için çok önemlidir. Ama üniversite size iş bulmaz, sizi zengin etmez. Üniversite ilgili olduğunuz, merak ettiğiniz konuda size çabanız kadar uzmanlaştırır. Yıllarca aldığınız temel eğitimin üzerine kuracağınız bir uzmanlıktır, tutkudur, idealdir. Ya ben bu konuyu çok merak ediyorum, gidip işin uzmanından öğreneyimdir. Üniversiteye para kazanma motivasyonuyla girilmez. Merak dürtüsüyle girilir. O yüzden para kazanma dürtüsüyle girdiyseniz ve bu mantıkla bakarsanız haklısınız. 4 senenizi böyle bir kurumla heba etmemelisiniz. Çünkü siz makine mühendisliği sıralarında dirsek çürütürken meslek lisesinin makine bölümünden mezun biri sizi maaş ve tecrübe olarak elbette geçecektir. O zaman üniversite neydi? İş bulma yeri değildi. Üniversite aynı zamanda ne değildi? Meslek okulu değildi. Ama yazılanlardan anladığım kadarıyla biz üniversite ile meslek okulu arasındaki farkı bilmiyoruz. Bilmemekte de haklıyız. Çünkü böyle bir ayrım ülkemizde çok fazla yok. Sizin dediğiniz aslında üniversite değil, meslek okullarıdır. Size çıkar çıkmaz iş bulan, para kazandıran okul meslek okuludur. Bunun en güzel örneği ve en iyi uygulayanı Almanya'dır. Almanya'da üniversitelerden farklı olarak meslek yüksek okulları adı altında toplum ve ekonomideki yetişmiş nitelikli personel ihtiyacına cevap vermeye yönelik kısa süreli 3 yıllık, 2 yıllık meslek odaklı eğitim veren kurumlar vardır. Genellikle de bir üniversiteye bağlı olarak eğitim verirler. Yeğenlerim üniversite okumaktan şikayetçi olunca onların da anne babalarının üniversite mezunu olmadıklarını fark ettim. Ve eminim birçoğunuzun anne babası üniversite mezunu değil. Hatta yine meraktan bir ankette YouTube'da yaptım ve takipçilerimin %70'inin anne ve babasının üniversite mezunu olmadığını öğrendim. Bunun üzerine şunu düşündüm. Biz cahil bir ülkeyiz. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama buna rağmen ülke olarak üniversite okumaktan çok çabuk sıkıldık. Biz daha yeni yeni üniversite mezunları veren nesildik. Daha neredeyse ikinci nesil üniversite okumaya başlamıştı ki Z kuşağı birden üniversite okumanın mantıksız olduğunu konuşmaya başladı. Biz daha yeni yeni üniversite kampüslerine gezmeye başlamıştık. Hatta Celal Şengör diyor ki ben üniversiteyi bitirdiğimde babam bana dedi ki sen şu anda aslında ortaokuldan yeni mezun oldun. Senin çocuğun üniversiteyi bitirdiğinde lise mezunu olacak. Ancak torunun üniversiteyi bitirirse gerçek anlamda üniversite mezunu olmuş olacak. Bu mantıkla bakarsanız biz daha ülke olarak ortaokul mezunu bile sayılmayız. Bu mantıkla baktığında bile üniversitelerden vazgeçmek için bence çok erken. Hızlı gelişen dünyada üniversitenin çok hantal kaldığından bahsedenler de çoğunluktaydı. Bu da çok doğru. Ama garip olan şuydu. Bu kadar insan üniversite hakkında bilgiye nasıl ulaşmıştı? Çok merak ettim ve hemen Instagram'da şu soruyu sordum. Üniversiteyi okumayı mantıksız bulanlardan Kaç üniversite okumuştu ya da okuyordu? Üniversiteyi mantıksız bulan insanların neredeyse tamamı ömrünün bir kısmını üniversite sıralarında harcamıştı veya şu an üniversiteye gidiyordu. İçeriden insanlardı yani. Ama şunu da belirtmek isterim ki dünyadaki bütün üniversiteler ülkemizdeki gibi değil. Sürekli gazeteler, internet siteleri İsveçli bilim insanlarından bahsediyor. Harvard'da, Oxford'da, Cambridge'de, İtalya'daki üniversitelerde, İrlanda'daki üniversitelerde yapılan çalışmalardan bahsediyoruz. Aşıyı onlar buluyor. Küresel ısınmaya karşı yıllar önce onlar bizi uyarıyor. Birçok yararlandığımız icat üniversitelerden çıktı. Demek ki sorun üniversite kavramında değil, ülkemizin üniversitelerinde. Ülkenin üniversitelerini de onu okumayarak değil, içeri girerek, içeriden değiştirerek istediğin konuma getirebilirsin. Üniversite dediğin kurum aslında özgür bir bilim yuvasıdır. Akademisyenlerin siyasete girmesinin yasak olmasının bir sebebi de budur. Akademiyi özgür bırakmak. Üniversite yeni fikirlerin bulunduğu, eski fikirlerin üzerine tartışıldığı, karşı çıktığında okuldan atılmadığın, ülkeyi ileriye taşıyan yerlerdir. Hatta ülkeden hep birkaç adım ileride olması gereken yerlerdir. Üniversite biraz da her şeyin ayağına gelmesini beklemediğin yerdir. İyi hocaların peşinden senin koşmanın gerektiği, daha fazlasını istiyorsan gidip koparman gereken yerdir. Çünkü karşında lise hocası yok artık. Karşında bir bilim insanı var. Bizim okulda bir sosyoloji profesörü vardı. Ben araştırmalarımın, kitaplarımın arasından kalkıp geliyorsam oraya, sen de bir zahmet bu dersi dinleyeceksin derdi. O zaman idrak etmiştim lisede olmadığımı. Bu adamın bana ders vermekten başka işleri de vardı. Hatta İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabında herkesin ona çok iyi hocalardan ders aldığı için çok şanslı olduğunu söylediğini ama kendisinin buna katılmadığını, iyi hocaların hepsini gidip kendisinin bulduğunu ve onların iliğini, kemiğini sömürdüğünü anlatıyor. Üniversiteyi Bill Gates de bitirmemiş zaten, Steve Jobs da bitirmemiş diyeceksiniz. Görüyorum ve arttırıyorum. Forbes listesindeki en zengin Amerikalıların %25'i üniversite mezunu değildir. Tekrar söylüyorum. Üniversite para kazanmak için okunulacak bir şey değildir. Para kazanmanın bin türlü yolu vardır ve bunların hepsini üniversite okumadan da öğrenebilirsiniz. Hem de alasını öğrenirsiniz. Ülkemizde çok kazandırdığı için çocuklarını doktor, avukat, mühendis yapmaya çalışıyor insanlar. Bu bölümlerin hepsi, özellikle tıp, okuması çok zor bölümler. Para için böyle bir bölüm okumak hem kendine, hem hastalarına, hem yıllarına haksızlık. Doktorluğu bu bölüme insanlara, müthiş merak duyan insanlar okumalı. O 6 yılı gidip başka bir şeye versen atomu bile parçalarsın ve yeni mezun bir doktordan kat kat daha fazlasını kazanırsın. Peki diyeceksin ki sen işletme okudun. Çok mu istiyordun işletme okumayı? Merakın buna mıydı? Hayır tabii ki. Benim gözümde, benim dünyamda üniversitenin başka faydaları da vardı. Ve ben onun için gelmiştim. Haksız bir üniversite giriş sistemimiz var. Bu da doğru. Hukuk okumak istedim, kazanamadım. Özel üniversite zaten bir seçenek değildi ama okumak istiyordum. Yani üniversitenin vaat ettiği her şeyi yapmak istiyordum. Bu yüzden önceliklerimi sıraladım. Ben istediğimi okuyamayacaksam kolay bölüm okumalıydım ve kesinlikle büyük bir şehirde okumalıydım. Uludağ Üniversitesi'nde işletme okudum. İşletme bölümündeki hukuk derslerinden hukuk derslerini hiç sevmediğimi, seçmeli aldığım uluslararası ilişkiler derslerinden ise Siyasete, pazarlama derslerimizden ise reklamcılığa ilgim olduğunu fark ettim. Ve bu okulu okumak dışında tonla şey yapıp mezun oldum. Ve aklım hala yapmadıklarımda. Aslında bu videoda meselemiz üniversitede ne okuyacak konusunda kafası karışık olanlar, hiçbir şey istemeyen, hiçbir bölüme ilgisi olmayanlar. Ne okuyacağını bilenler zaten şanslılar ve bu videodan çıkıp gidebilirler. Ben üniversite okumayacağım, ben şunu bunu yapacağım diyenler zaten bu videoyu hiç açmadılar. Kafası karışık olana tavsiyem ne istemediği konusunda net olması ve okuması kolay bir bölüm bulması. Çünkü üniversitenin bizim gibi gelişmekte olan ülkelere sunduğu bazı faydalar var. Bunların en başında Erasmus geliyor ve ben Erasmus ne olduğunu anlatmayacağım, ilkokul öğrencileri bile biliyor. Erasmus'u sadece üniversite okursan yapabilirsin. Bir de tabii İngilizcen yeterliyse, bir de cesaretin varsa. Work and Travel diye bir olay var. Bunu da sadece üniversite okuyorsan yapabilirsin. Mevlana diye bir olay var. Bunu da sadece üniversite okuyorsan yapabilirsin. AIESEC diye bir kurum var. Sadece üniversite mezunuysan ya da öğrencisiysen kullanabilirsin. Üniversite okuyorken girip çok rahat bir işte çalışabilir ve vazgeçebilirsin. Şirketlerin her departmanına girip çalışabilirsin. Olmazsa kafede garsonluk yapabilirsin. Oradan kazandığın parayla kendi girişimini kurup sonra batırabilirsin. 1000 tane okul kulübü var. Eminim küçükken dansöz ya da oyuncu olmak istemişsindir. Burada onları yaşayabilirsin. Bir arkadaşım kimya okuyordu mesela. Okul dans kulübüne girdi. Oradan yürüdü ve şu anda kimyayla alakalı hiçbir şey yapmıyor ve zumba eğitmenliği yaparak hayatını kazanıyor. Okulumuzun hocalarından bir profesörün kızı mesela tiyatro kulübündeydi. İşletmeden de mezun olur olmaz konservatuvara girdi. Üniversite sana olmak istediğin kişi olma şansını tanır. Hayattan çaldığın 4 yıl gibidir ama iyi değerlendirebilirsen. Bir sürü ayrı memleketten insanlarla tanışacaksın ve bu sayede ufkunu arşa çıkaracaksın. Üniversitenin en öğretici yeri sınıfları değildir. Kantinleridir aynı zamanda. Ben Instagram'da bu soruları sorarken takipçilerimden Gökçe Einstein'ın bir anısını paylaşmış. Einstein Almanya'dan İngiltere'deki bir üniversiteye transfer edildiğinde Einstein'dan ders vermesi istenmiyor. Bunun yerine laboratuvarda bilim yapması isteniyor ve yanına da 2 tane asistan veriliyor. Fakat Einstein'ın zamanla verimi düşüyor. Bunun nedenini Einstein şöyle açıklıyor. Almanya'daki öğrenci kantinini özlüyorum. Orada kantinde meslektaşlarım ve öğrencilerimle sohbet etmek, istişare yapmak beni çok besliyordu. Siz beni burada kafese koydunuz der. Üniversite sosyalleştiğin, dünyanın, ülkenin farklı yerlerinden insanlarla tanıştığın bir ortamdır. Orası sayesinde kime benzemek istediğine, kime benzemek istemediğine karar verirsin. YouTube'dan seyrederek çok şey öğrenebilirsin. Online eğitimle de okul bitirirsin. Ama üniversite sadece bu değildir. Mesela kıyı şeridindeki şehirler neden hep daha gelişmiştir? Atatürk gibi bir adamın Selanik'ten çıkması tesadüf müdür mesela? Bütün filozoflar neden deniz kenarında yaşamıştır? Çünkü Selanik'te, Atina'da, İzmir'de liman kentidir. Geleni gideni çok olur, zengin olur. Çok insan gören insanın ufku genişler. Aa, Dünya benden ibaret değilmiş dersin. Hep kendi şehrinde, kendin gibi insanlarla, hatta yeni çağda sadece internet başında insansız bir şey öğrenmeye çalışırsak katılaşırız, daralırız ve dünyayı bizden ibaret sayarız. Üniversite işte bunu engeller. Dünyanın senden ibaret olmadığını gösterir. Ama internet algoritması sana dünyanın senin gibi insanlardan ibaret olduğunu söylüyor, değil mi? Çünkü o algoritma denize girmedi, hiç aşık olmadı, eski kitap koklamadı, çimlerde yuvarlanmadı ve tek amacı sana senin gibi şeyleri göstermek. Harari yeni çağda en çok insan iletişimi eğitimine ihtiyaç duyacağımızı söylüyor. Teşekkürler Harari. O zaman sorular şunlar. Benim elimde ne var? Elimdekilerin ne kadarını yapıyorum ve ben ne istiyorum, ne istemiyorum? Üniversite nedir ve ben ondan ne bekliyorum? Elma alıp çilek tadı beklemek üniversitede haksızlık olur. Sizden üniversite okumamak için gelen sebeplerden biri de artık pandemiyle beraber dünyanın çok değiştiği ve üniversitelerin buna uyum sağlayamadığı oldu. Ve bu da çok doğru bir tespit. Peki gerçekten dünyaya pandemiyle beraber neler oldu? Yine ülkemize yakından bakarak başlamak lazım. Çünkü Avrupa'da üniversite kavramı başka, bizde bambaşka. Yeni dünya düzeni Avrupa'da başka, bizde bambaşka işliyor. Bundan 3 sene önce gittiğim her üniversite etkinliğinde eksiksiz şu soru gelirdi. Ya internet çökerse? YouTube kapanırsa ne yapacaksın? Herkes bu soruyu o kadar çok ve kendinden emin bir şekilde soruyordu ki ulan diyordum ya bir yerden bir haber falan mı aldınız? Öğrenciler aileleri ve öğretmenleri tarafından o kadar korkutuluyorlardı ki teknoloji işlerinin bizim işlerimiz olmayacağına, bir teknoloji üretemeyeceğimize o kadar inanmışlardı ki YouTube da onlar için öyleydi. YouTube teknolojisini biz üretmemiştik ama ondan para kazanmamız da garip geliyordu ve bir gün biri gelip bunun fişini çekerdi. Çekmeliydi çünkü teknolojiden sadece Avrupalılar, Asyalılar para kazanırdı. Çekik gözlü abiler gelirdi, bizim için yapar giderlerdi. Biz de iş makinesi izler gibi izlerdik. Karşımdaki gençler de hala 3 boyutlu dünyanın 3 boyutlu bölümlerinde okuyorlardı. Boyutsuzluk, zamansızlık, mekansızlık onlara göre değildi. Ta ki 2020 Mart ayına kadar. Yıllarca bilgisayarlarımıza bulaşması beklenen virüs insanlara bulaştı. Ve şimdi bu gençler bana üniversitenin hantallığından ve teknolojiye uyum sağlayamamasından şikayet ediyorlardı. Pandeminin kafaları bayağı açmış, hatta yakmış, beyinleri 3 boyutlu hayattan çıkarmış olduğunu fark ettim. Bu da değişimin başlangıcıdır. Harari diyor ki, acil durumlar, felaketler genelde kötü değildir. Acil durumların doğası budur. Tarihsel süreçleri hızlandırırlar. Normal zamanlarda yıllarca düşünülebilecek kararlar acil durumlarda birkaç saat içinde alınır. Şirketlere yalvarsan, evden çalışalım desen asla kabul etmezlerdi. Ama pandemiyle beraber birkaç gün içinde birçok şirket evden çalışma sistemine geçti. Her felaket yeni bir düzen getirir. Artık daha az insan yollarda, şehirlerde. Yıllar sonra ilk defa İstanbul göç verdi ve yıllardır beklenen şu sorunun cevabını aldık. Tüm okullar ve üniversiteler çevrimiçi olduğunda ne olur? Pandeminin ilk zamanlarında klişe söylemler dolandı ortalıkta. İşte kapitalizmin aldığı en büyük darbe dediler, kapitalizm bitti dediler. Ben o zamanlar sosyal medya detoksundaydım. Açıkçası Gülerek izledim. Çünkü tam tersi oluyordu. Yeni bir dünya düzeni kuruluyordu. İnsanlardan, devletlerden, kanunlardan, patronlardan, bu zamana kadar dayatılan her şeyden bağımsız, hatta kendi paralarını yaratarak yeni bir hayat kuruluyordu. Ve dijital dünyanın senin bu üç boyutlu hayatına da bir derdi yoktu. Hatta sen o üç boyutlu nefesini alırken, üç boyutlu adımlarını atarken bu dünya, dijital dünya yanında olacak, nefes al diyecek, attığın adımları sayacak, nabzını ölçecek, çok oturdun az kalk diyecekti. Pandemiyle beraber artık kopmamak üzere dijital hayatla bağlantımız kuruldu. Hatta Harari 100-200 yıl içinde Sapiens'in sonunun geleceğine, gelecekte insan türünün Sapiens olarak adlandırılamayacak kadar farklı bir tür olacağını düşünüyor. Belki de bu yüzden üniversitelere artık daha çok ihtiyaç var. Yeni insanın nasıl bir şey olacağı, akıl sağlığını nasıl koruyacağı, iklim kriziyle nasıl mücadele edeceği, bu mücadelenin ortasında etik ahlak krizini nasıl çözüleceğinin konuşulması, tartışılması, çözüm bulunması gereken özgür kurumlara ihtiyaç var. Şu anda özellikle Avrupa'da belki de ilk defa yazılım mühendisleriyle felsefeciler omuz omuza gelecekteki teknolojinin etik olması için uğraşıyorlar. Şu an dünyada şarkıcılar, oyuncular, krallar kadar meşhur insanlar var. Bu insanlar Mark Zuckerberg, Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, Steve Jobs. Bunlar K-pop grubu üyeleri değil. Bunlar teknoloji üretiyorlar. Ama gençler onların peşinden koşuyor. Dünya çok hızlı değişti ama hep değişti. Bundan 60 yıl önce bir beyefendi şapkası olmadan işe gitmezdi. 10 yıl önce çoğu iş yeri kravat zorunluluğunu kaldırdı ve şu anda işe gitmek bile gerekmiyor. İşverensiz işletmelerin sayısı 22 milyonu geçti. Bu ne demek? Bu insanların ne patronları ne çalışanları var demek. Sadece işe koyulmuşlar. Kim derdi ki insanlar bilgisayar oyunu oynadıkları için para kazanacaklar? Yaşam boyu tek iş konsepti bitti. İnsanlar artık bir ömre 2-3 iş sığdırıyor. Hatta üniversitelerin veya meslek okullarının artık 30'larda 40'larda da tekrar okunması, gelinip gidilen yerler olması lazım. Okumak herkes için her yaşta kolaylaşmalı. Sizin istediğiniz şey sadece yıllarınızı vererek eğitilmiş olduğunuz mesleğinizi hak ettiğiniz maaşlarla icra etmek. Yine çok haklısınız. Ya söylediğiniz her şeyde çok haklısınız. Ama bunun tek sorumlusu üniversiteler değil gibi geliyor bana. Üniversiteyi sana iyi eğitim vermemekle suçlayabilirsin. Ama işin bir de diğer kısmı var. O üniversiteden çıktıktan sonra sana hazırlanan dünya ile alakalı aslında. Bu da birazcık ülkenin nasıl yönetildiği ve istihdam şartlarıyla alakalı aslında. Ve bu videonun konusu değil. Bütün o sizin yazdıklarınızı okuduktan sonra kafamda düşünceler şekillenmeye başlamıştı. Bütün bunları oturdum yazdım. Sonra baktım ki üniversite okumayı mantıklı bulmayanların %85'inin yolu üniversiteden geçmişti. Bu %85'e bir soru daha sormaya karar verdim. Ve dedim ki ey üniversite okuyanlar! Üniversite okuduğunuz için pişman mısınız? Ve bu insanların %72'si iyi ki okumuşum dedi. Demek ki üniversite sana iş bulsun, para kazandırsın, seni meslek sahibi yapsın, köşeyi döndürsün diye değil, başka bir şeyler için daha okunuyormuş. Mesele eğitimin içinin boşalması, ülke şartlarının boktanlığı değilmiş. Belki üniversite eğitimimizin içinin boşluğunu fark etmek için o sıralarda oturmak, o hocalarla konuşmak, sınıf arkadaşlarıyla kafa patlatmak, hayatını sorgulamak, iki Erasmus yapmak, bir öğrenci pasaportu eskitmek gerekiyordu. Belki Bazıları için doğduğu evden tek kaçış yoluydu üniversite. Mesele aslında başlamak. Bill Gates de, Steve Jobs da, Mark Zuckerberg de üniversiteyi bitirmediler. Evet. Ama üniversiteye girdiler. Sonra yol onlara başka bir şey sundu ve o yolu takip ettiler ve iyi ki de ettiler. Onların tek farkı başlamış olmaları. Siz hayatınızı çizerken ufkunuzu Türkiye ile sınırlandırmayın. Ben de sınırlandırmayayım. Bu topraklarda yaşayabiliriz. Buralardan çok şey öğrenmiş, buralardan beslenmiş olabiliriz. Ama beynimizi buraya hapsetmemeliyiz. Dünya artık bir ve tek. Yaşanan doğal afetler de, pandemi de, güçlenen teknolojik bağ da bunu gösteriyor zaten. Dünya ile iletişim halinde kalmamız gerekiyor. Bu yüzden üniversite önemli. İngilizce bu yüzden şart. Yani Cambly'nin 10 dakika ücretsiz deneme dersine katıl mesela. Bir dene ya. Bir şey yapmış olursun. O 10 dakika boyunca üniversite mantıklı mı, mantıksız mı onu tartış istersin hocayla. Deneme dersi bittikten sonra otur bir dünyanın öbür ucunda bir insanla konuşmuş olduğunu fark et. Ve bunu kutla. Dijital hayat gerçek hayatı dövdü. Harekete geçmek ise her zaman konuşmayı döver. İnsanlar yapan insanları konuşur. Bir de açık konuşmak gerekirse kimsenin bir şey bildiği yok. Kahinlik yapma. Ülke başımıza yıkılacaksa da bir şeyler yaparken yıkılsın. Konuşurken değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmına bırakın. Hoşçakalın.